Ermenistan'da tarihin en büyük hesaplaşması mı yaşanıyor? Bir yanda Başbakan Nikol Paşinyan, diğer yanda bin yıllık Üç Müezzin Kilisesi'nin ruhani gücü. Son günlerde arka arkaya gelen gözaltılar, darbe girişimi suçlamaları ve dini liderlere yöneltilen sert ithamlar ülkenin ruhani ve siyasi yapısını derinden sarsıyor. Bu içeriğimizde Paşinyan'ın neden birdenbire kiliseye savaş açtığını, çöp dolu dolap benzetmesiyle başlayan söylemin nasıl bir rejim krizine dönüştüğünü, kutsal mücadele olarak anılan bu harekatın nasıl doğduğunu, Başpiskopos Bagrat'ın nasıl bir tehdit olarak görüldüğünü anlatacağım. Ama ilk önce lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve çevrenize önermeyi lütfen unutmayın. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan son dönemlerde Ermeni Apostolik Kilisesi'ni açıkça hedef alıyor. Kiliseyi sadece manevi yozlaşmayla değil, aynı zamanda siyasi etki ajanlığıyla da suçluyor. Paşinyan'a göre Ermeni din adamları tıpkı Bizans döneminde olduğu gibi bugün de etki ajanı gibi davranıyor. Bu ne anlama geliyor? Yani Ermeni kiliseleri Bizans döneminde olduğu gibi bugün de dış güçler adına çalışan yapılar haline geldi. Bu nedenle kiliseyle hesaplaşacağını açıkça duyurdu. Bir hükümet toplantısında Ermeni kiliselerini çöp dolu dolaplara benzetti. Ona göre Ermenistan'daki kiliselerin bazıları artık kutsal olmaktan çıkmış, içi sahipsiz eşya ve çöplerle dolu sembolik birer yapıya dönüşmüş. Ancak asıl kriz Paşinyan'ın Katolikos ikinci. Garegin'le ilgili ortaya attığı iddiayla büyüdü. Paşinyan, Katolikos'un bekarlık yeminini bozduğunu ve bir çocuğu olduğunu ileri sürdü. Üstelik bunun sadece bir iddia değil, kanıtlanabilir bir gerçek olduğunu söyleyerek istifa çağrısı yaptı. Ermeni Apostolik Kilisesi'nde Katolikos unvanına sahip bir kişi bekar ve çocuksuz olmak zorunda. Bu kilise hiyerarşisinin en temel şartlarından biridir. Bu yüzden eğer ikinci Garegin'in gerçekten bir çocuğu varsa bu hem dini kuralların hem de toplumun gözündeki meşruiyetinin sona erdiği anlamına gelir. İşte Paşinyan da tam bu noktaya oynuyor ve diyor ki halk devleti geri aldı. Şimdi sıra kilisede. Bu ifadeyle kastettiği şey kilisenin de artık halk tarafından denetlenmesi gerektiği. Hatta bu amaçla yeni bir Katolikos seçimi için bir koordinasyon grubu kurulmasını önerdi. Bu grupta sadece din adamları değil, halktan bazı temsilciler de yer almalı dedi. Ermeni Apostolik Kilisesi sadece Ermenistan'da değil, Lübnan'dan Fransa'ya, A B D'den Rusya'ya kadar tüm Ermeni diasporasında da aktif ve etkilidir. Bu nedenle hem yurt içinde halk üzerinde hem de yurt dışında Ermeni lobileri üzerinde ciddi bir nüfuza sahip. Peki bu kilise gerçekten devletten ayrı mı? Resmiyette evet. Bu durum vicdan özgürlüğü ve dini örgütler hakkında yasayla güvence altına alınıyor. Yani devlet hiçbir dini kurumu resmi olarak kontrol etmez ve din adamları devlet işleyişine doğrudan müdahale edemez gibi görünür. Kilise Ermenistan'da anayasal olarak ayrı bir yapı gibi görünse de fiilen siyasi arenada hep etkili olmuştur. Özellikle Karabağ meselesi gibi milli dava konularında kilisenin açıklamaları halkta büyük büyük karşılık bulur.
Bir Katolikosun, bir başpiskoposun yaptığı çağrı bazen muhalefet liderinden daha fazla toplumsal etki yaratabiliyor. Ermeni Apostolik Kilisesi'nin en yüksek ruhani lideri bu görevi bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri yürüten ikinci. Garegin'dir. Örneğin iki bin yirmi üçte ikinci. Garegin'in yaptığı açıklamada Başbakan Paşinyan'ın Karabağ'ı bırakma yönündeki barış politikalarını doğrudan eleştirdi. Bu tür açıklamalar doğrudan siyasi içeriklidir. Katolikos şu ifadeyi kullandı: Ülkedeki durum tehlikeli ve endişe verici olmaya devam ediyor. Dağlık Karabağ'ın statüsüyle ilgili yanlış ve kabul edilemez açıklamalar yapılıyor. iki bin yirmi Karabağ Savaşı sonrası kilise muhalefet partileriyle aynı çizgide açıklamalar yaptı. Hatta Başpiskopos Bagrat Galstanyan gibi figürler sokak gösterilerinde ve hükümet karşıtı eylemlerde öne çıktı. Yani kilise temsilcileri artık sadece dini figür değil, siyasi aktör haline gelmiş durumda. Ermenistan'da halkın çok büyük bir kısmı Ermeni Apostolik Kilisesi'ne bağlı. Bu nedenle kilisenin söylemleri Ermenilerin oy verme davranışını bile etkileyebilir. Bu da onu dolaylı olarak siyasi bir güç haline getiriyor. Dolayısıyla Paşinyan kiliseyi susturmak, pasifleştirmek, etkisini azaltmak istiyor. Devlet ve din birbirinden ayrıysa bir başpiskopos neden hükümeti devirmekle suçlanıyor? Bu sorunun cevabı Ermenistan'da kilise ile devlet arasındaki gerilimin geldiği son noktayı gözler önüne seriyor. Çünkü Ermeni Apostolik Kilisesi'ne bağlı bir başpiskopos olan Bagrat Galstanyan kurucusu olduğu Kutsal Mücadele adlı harekat nedeniyle şu anda terör saldırısı planlamakla ve iktidarı gasp etmeye teşebbüsle suçlanıyor. Soruşturma komitesine göre olayın özeti şöyle. iki bin yirmi dört yazında Başpiskopos Galstanyan liderliğinde kurulan bu hareket ilk başta siyasi protesto niteliğindeydi. Hükümetin Karabağ politikası, kiliseye yönelik eleştiriler ve sosyal sorunlara karşı halkı örgütlemeyi amaçlıyordu. Ancak zamanla bu protestoların dozu arttı. Meydanlardan gizli planlara geçildiği iddia edildi. Komitenin iddiasına göre hedef birkaç gün içinde ülkede kaos çıkararak hükümeti düşürmekti. Bu amaçla grev ekipleri kuruldu. Binden fazla kişi harekata dahil edildi. Patlayıcılar, yangın çıkarıcı maddeler, yıldız adı verilen araç lastiklerini parçalayan metal cisimler satın alındı. Erivan haritası üzerinde ana yollar, elektrik hatları ve trafik ışıkları tek tek işaretlendi. Planlanan eylemler arasında toplu trafik kazaları yaratmak, hükümete ait sitelere siber saldırılar düzenlemek, ana caddeleri trafiğe kapatmak, toplumda panik ve kaos yaratmak yer alıyordu. Komite bu hazırlıkların büyük kısmının iki bin yirmi beş Ocak ayından itibaren yapılmaya başlandığını ama planlar hayata geçirilmeden önce gizli servis tarafından deşifre edildiğini açıkladı. Kutsal Mücadele Harekatı görünüşte bir muhalefet harekatı olsa da hükümete göre iktidarı şiddet yoluyla ele geçirme planı yapan bir örgüte dönüştü. Soruşturma komitesi bu hareketi suç örgütü ve terör planlayıcısı olarak tanımlıyor.
Paşinyan'ın eşi Anna Hakopyan da bu süreçte çok aktif ve sert söylemleriyle dikkat çekiyor. Özellikle sosyal medya üzerinden yaptığı paylaşımlarda kiliseye karşı oldukça agresif bir dil kullanıyor. Hakopyan, kilisenin ruhani lideri Katolikos ikinci. Garegin'i ülkenin başlıca mafya babası olarak tanımladı. Bu sözleri Ermenistan kamuoyunda büyük tepki topladı. Hakopyan'ın en çok konuşulan çıkışı çulan kelimesi üzerinden yaptığı benzetmeydi. Ermenice'de genelde bodrum, eski eşyaların atıldığı karanlık depo anlamına gelen bu kelimeyi mecazi biçimde kiliseler için kullandı. Ona göre çulanlar artık halkın inancını temsil etmiyor. Aksine yozlaşmış, karanlık ilişkilerin döndüğü yapılar haline gelmiş durumda. Hakopyan'ın bu açıklamaları birçok din adamı ve kilise çevresinden sert tepki gördü. Özellikle Başpiskopos Bagrat Galstanyan bu sözleri doğrudan dini değerlere ve inanç özgürlüğüne saldırı olarak nitelendirdi. Tepkiler sadece dini çevrelerle sınırlı kalmadı. Avukat Ara Zöhrabyan, Paşinyan'ın ve eşinin kiliseye yönelik söylemlerinin yasal sınırları aştığını belirterek Başbakanı Yolsuzlukla Mücadele Komisyonu'na şikayet etti. Zöhrabyan, Ermenistan yasalarına göre devletin Ermeni Apostolik Kilisesi'nin özerkliğini tanıdığını, dolayısıyla devlet yetkililerinin bu yapıya karşı saygılı ve tarafsız davranmakta yükümlü olduğunu vurguladı. Ermeni siyaset bilimci Zolyan Levonisyan bu çatışmanın aniden ortaya çıkmadığını belirtiyor. Ona göre bu iki bin on sekizde Paşinyan'ın iktidara gelişiyle başlayan kilise devlet geriliminin devamı. O dönem Katolikos ikinci. Garegin hakkında halkta bir memnuniyetsizlik vardı. Yolsuzluk suçlamaları gündeme gelmişti. Bu süreçte Paşinyan'ın da yeni bir dini lider seçtirmek istediği konuşuluyordu. Ancak başarılı olamadı. Paşinyan'ın bir dönem çözüm arayışıyla Kilikya Büyük Kilisesi Katolikosu birinci Aram'a tüm Ermeniler Katolikosu olmasını teklif ettiği de biliniyor. Bu teklif kilise içinde büyük bir kriz yarattı ve birinci Aram teklifi net biçimde reddetti. Ona göre kiliseyle ilişkiler böyle bir siyasi müdahaleyle kurulamazdı. Bu red Paşinyan'ı tekrar ikinci Garegin'le geçici bir uzlaşmaya itti. Ancak bu uzlaşma kalıcı olmadı. Özellikle iki bin yirmi ikinci Karabağ Savaşı'nın ardından kilise muhalefete yakınlaştı. Özellikle Robert Koçaryan ve Serj Sarkisyan gibi eski cumhurbaşkanlarına açık destek verdi. Bugün de Başpiskopos Bagrat Galstanyan Paşinyan'a karşı yürütülen protesto hareketinin öncülerinden biri haline geldi. Zolyan Levonisyan'a göre kilisenin kaybedecek çok şey var. Vergiden muafiyetler, özel mülkler, yasal ayrıcalıklar. Paşinyan ise bu ayrıcalıkların artık sorgulanması gerektiğini düşünüyor. Ona göre kilise tarafsız kalmalı ve siyasete karışmamalı. Ermeni Apostolik Kilisesi Ermenistan'ın resmi dini kurumu olarak kabul edilen ve Hristiyanlığın en eski kiliselerinden biri olan eski Doğu Ortodoks geleneklerine bağlı bir kilisedir. Bugün Ermenistan nüfusunun yaklaşık yüzde doksan yedi nokta beşi bu kiliseye bağlı olduğunu belirtiyor. Bu da o demek oluyor ki Ermeni Apostolik Kilisesi sadece bir dini kurum değil, toplumsal, kültürel ve hatta ulusal kimliğin ayrılmaz bir parçasıdır. Apostolik ifadesi kilisenin kökenini İsa'nın on iki havarisinden ikisine, Aziz Bartalmay ve Aziz Tadus dayandırmasından gelir. Yani kilise doğrudan bu havariler tarafından kurulduğuna ve onların misyonunu devam ettirdiğine inanır. Bu nedenle apostolik yani havari geleneğine dayanan kilise olarak anılır. Ermeni Apostolik Kilisesi'nin ruhani merkezi olan Kutsal Üç Mezin ana tahtı Ermenistan'ın Vagarşapat kentinde yer alıyor. Burası sadece bir dini merkez değil, aynı zamanda Ermeni Apostolik Kilisesi'nin hem ruhani hem de siyasi açıdan en güçlü yapılarından biridir. Vagarşapat bugün Ermenistan'ın Armavir ili içinde yer alıyor. Bugün Armavir olarak anılan bu il bin dokuz yüz doksan beş yılında Ermenileştirilmiş bir isimdir. Asıl adı Serdarabad olan bu şehir zamanında Azerbaycan Türklerinin yaşadığı önemli bir yerleşim yeriydi. Serdarabad, İrevan Valiliği'nin üç Mezin kazasına bağlıydı ve İrevan Hanlığı'nın son hanı Hüseyin Ali Han döneminde kurulan önemli şehirlerden biriydi. Yani bugün Ermeni Kilisesi'nin kalbi sayılan Üç Mezin aslında tarih boyunca Türklerin kurduğu ve yaşadığı toprakların tam ortasında yer alıyor. Başpiskopos Bagrat Galstanyan'ın başını çektiği Kutsal Mücadele Hareketi'ne en çok destek veren çevre Ermenistan'ın eski cumhurbaşkanları Sarkisyan ve Koçaryan'ın etrafında toplanan siyasi kadrolardır. Bu iki ismin ortak noktası ise Rusya'ya yakınlıklarıyla tanınmalarıdır. Cumhurbaşkanlığı dönemlerinde her iki lider de Ermenistan'ın savunma doktrinini Moskova'ya endeksledi. Ermenistan'ın Rusya ile ortak askeri üs anlaşması, Kolektif Güvenlik Antlaşması örgütüne üyeliği, hatta ülke sınırlarını Rus birliklerinin koruması gibi birçok karar bu dönemde alındı. Dolayısıyla bu liderler sadece diplomatik değil, askeri güvenlik açısından da Rusya'ya bağımlı bir yapı kurdu. Koçaryan döneminde Ermenistan'da oligarklaşma süreci hızlandı. Rusya merkezli iş çevreleriyle güçlü bağları olan oligarklar hem medya hem ticaret hem de siyasi finansman açısından Koçaryan-Sarkisyan yönetimlerinin arkasında yer aldı. Bunlardan biri de Samvel Karapetyan gibi Rusya merkezli Ermeni milyarderlerdi. Nitekim Ermeni Apostolik Kilisesi de tarihsel olarak Moskova'nın yumuşak gücü kapsamında değerlendirilen bir kurum olarak görülüyor. Paşinyan'ın da bu durumun farkında olduğu ve kilise üzerindeki Rus etkisini kırmak için zaman zaman çeşitli adımlar attığı biliniyor. Ancak içerideki siyasi denklem Paşinyan'ın lehine. Ülkede muhalefetin güçlü bir halk desteği bulunmuyor. Eski Karabağ klanının etkisi büyük ölçüde zayıflamış durumda. Dolayısıyla Rusya'nın artık bu çevreler üzerinden bir iktidar değişikliği yaratmasının mümkün olmadığı düşünülüyor. Bu nedenle Moskova Paşinyan üzerinde baskı kurmak için Ermeni kilisesini bir araç olarak kullanmaya devam ediyor. Bugün yaşanan kilise hükümet çatışması da bu bağlamda şekilleniyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan son günlerde yaşanan darbe girişimiyle ilgili dikkat çekici bir açıklama yaptı. Bulmaca tamamlanıyor. Her geçen dakika tablo daha da netleşiyor. Paşinyan burada darbe girişiminin siyasi, dini, finansal destekçilerinin tek bir merkezden yönetildiğini ve bu merkezin kimliğinin artık netleştiğini ima ediyor. Bu sözler doğrudan ifade edilmese de Rusya'yı işaret eden bir ima içeriyor. Bu cümlenin altına gizlenen Rusya iması birkaç katmandan okunabilir. Rusya yanlısı iş insanı Samvel Karapetyan'ın tutuklanması. Samvel Karapetyan Rus Rusya'da milyarlarca dolarlık serveti ve Kremlin'e yakınlığıyla bilinir. Ermenistan'da kiliseyi, özellikle Başpiskopos Galstanyan'ı finansal olarak destekledi. Tutuklanmasının ardından Kremlin hemen devreye girdi. Dimitri Peskov, temas halindeyiz, yasallık önemli dedi ama Ermenistan'a dost ve istikrarlı olmasını da ekledi. Bu cümle diplomatik ama baskı içeriyor. Paşinyan sosyal medyada aynen şu şekilde yazdı. Elektrik kesintilerine kimin sponsor olduğunu bile söyleyemeyeceğiz. Büyük hayırsever, yorulmak bilmez transferolog ve zamanımızın Monte Cristo kontu. Ne E N A'yı ne de abonelerini umursamıyor. Burada kastedilen kesinti Kutsal Mücadele Hareketi'nin planladığı sabotaj eylemlerinden biri. Paşinyan bu elektrik kesintilerinin planlı yapıldığını ve arkasında bu eylemleri fonlayanın Karapetyan aracılığıyla Rusya olduğunu ima ediyor. Büyük hayırsever ise bir alay ifadesi. Karapetyan, Ermenistan'daki kilise yapımından tutun hayır kurumlarına kadar birçok projeye bağış yapan zengin biri. Ama aynı zamanda Kutsal Mücadele Hareketi'nin de finansörü olmakta suçlanıyor. Paşinyan burada diyor ki evet, halkın gözünde hayırsever biri gibi görünüyor ama aslında kaosun sponsorluğunu yapıyor. Yorulmak bilmez transferolog cümlesi de Karapetyan'a bir gönderme. Çünkü Taşir Grup yıllardır Ermenistan'daki enerji iletim ağlarını ve sistemlerini işleten şirketin, yani E N A'nın sahibi. Yani Paşinyan Karapetyan'ı ülkenin elektriğini elinde tutan ama kesintilerle ilgilenmeyen biri gibi gösteriyor. Karapetyan özellikle Putin'e yakınlığıyla bilinir. Kremlin'de birçok yatırım projesinde de adı geçer. Taşir, Karapetyan'a ait dev bir holdingtir. Ülkedeki enerji dağıtımının yüzde seksenine yakın bölümü bu gruba bağlıdır. Yakın günlerde Ermenistan'da darbecilere destek veren Karapetyan'a ait bu şirketi millileştiren yasa tasarısı kabul edildi ve Karapetyan tutuklandı. Putin yönetimi Karapetyan'ı Rusya ile Ermenistan arasında ekonomik ve siyasi köprü olarak kullanıyor. Özetle Karapetyan Kremlin'e çok yakın. İşte bu yüzden bu darbe girişiminde Rusya'nın dolaylı eli olduğu iddiaları daha da güçleniyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Türkiye ile ilişkilerde tarihi bir adım attı. Paşinyan, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir araya geldi. Bu görüşme Türkiye ile Ermenistan arasında bu düzeyde gerçekleşen ilk resmi temas oldu. Ermenistan tarafı bu ziyareti tarihi olarak nitelendirdi. Paşinyan'ın gelişinden önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le Kahramanmaraş'ta görüşmesi dikkat çekti. Bu durum Türkiye'nin Azerbaycan'la birlikte Ermenistan'la barış sürecini yönetmeye çalıştığını gösterdi. Görüşmede Ermenistan-Türkiye ilişkilerinin normalleşmesi, sınır kapılarının açılması ve ekonomik işbirliğinin geliştirilmesi gibi konular ele alındı. Paşinyan, Ermeni cemaat liderleriyle de bir araya geldi. Meryem Ana Katedrali ve Sultanahmet Camii'ni ziyaret etti. Paşinyan görüşme öncesi verdiği bir röportajda Türkiye ile diplomatik ilişkilerin kurulması, ticaretin serbestleşmesi ve sınırın açılmasını kesinlikle isterim dedi. Hatta yıllardır Ermeni dış politikasının çekirdeği olan soykırım tanınması politikasının artık bir öncelikleri olmadığını da belirtti. Bu diasporayı öfkelendirecek büyük bir geri adımdı. Şu an görüşmeler Azerbaycan'la barış anlaşmasının son şartlarına odaklanmış durumda. Paşinyan, A B D veya Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir barış anlaşması imzalanmasını gündeme getirdi. Bu durum sadece diasporayı değil, Rusya'yı da rahatsız etti. Görüşmeden kısa süre sonra Ermenistan'da darbe girişimi gündeme geldi. Paşinyan bulmaca tamamlanıyor diyerek dış bir gücün parmağını işaret etti. Gözler doğrudan Rusya'ya çevrildi. İddialara göre Paşinyan'ı devirmek için planlanan eylemler Ermenistan-Rusya ilişkilerinde kopan iplerin bir sonucu olabilir. Ülkedeki Rus yanlısı iş adamları ve din adamlarının bu sürece alet edildikleri ileri sürülüyor. Ermenistan'la Türkiye arasındaki normalleşme sadece iki ülkeyi değil, tüm Kafkasya'yı etkiliyor. Azerbaycan'la barış ihtimali, Türkiye'nin aktif arabuluculuğu ve Ermenistan'ın diasporaya rağmen attığı adımlar bölgede yeni bir sayfa anlamına geliyor. Ama bu sayfa bazı güçler için bir tehdit. Bu nedenle sadece diplomaside değil, sokakta da barışa engel oluşturuyor. Tarihi görüşme olarak sunulan Paşinyan-Erdoğan görüşmesi Ermenistan'daki kargaşanın ilk tetikleyicisi olarak değerlendiriliyor. Seçimler yaklaşırken Ermenistan'da ortamın oldukça gergin olması bekleniyor. Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan önümüzdeki yıl yapılacak parlamento seçimlerinde karşılaşacağı zorlukların farkında. Özellikle kilisenin kontrolünde olan güçlerin seçimlerde kendisine ciddi bir engel olabileceğini düşünüyor. Paşinyan'a karşı olan muhalefet genellikle Rusya'nın etkisi altında olan güçlerden oluşuyor. iki bin yirmi bir seçimlerinde Paşinyan'ın büyük bir yenilgi sonrası tekrar iktidara gelmesi bu gerçeği değiştirmedi. O dönemde eski cumhurbaşkanlarından Koçaryan'ın aday olması gündemdeydi ve Koçaryan Moskova'da Rusya Devlet Başkanı ile görüşerek Rusya tarafından desteklendiğini gösterdi. Ancak Rusya Paşinyan'ın yerini alabilecek güçlü bir lider bulunmadığını fark etti. Çünkü Koçaryan ve Sarkisyan'ın etkileri azalmış durumda ve Paşinyan'ın oyları ne kadar düşerse düşsün onu değiştirebilecek ciddi bir muhalefet yok. Ermeni toplumunda savaş istemeyen geniş bir kesim oluştu. Bunun nedeni ise savaşın çok yıkıcı ve ağır sonuçları oldu. Ordunun ciddi şekilde zayıflaması ve etkisiz hale gelmesi savaş karşıtı görüşün güçlenmesine neden oldu. Paşinyan karşıtı güçlerin ise savaş söylemini kullanma ve intikam planları yapma ihtimali yüksek. Ancak bu güçler halkta karşılık bulamıyor. Paşinyan'ın popülaritesi eskisi kadar yüksek olmasa da onu iktidardan indirebilecek güçlü bir alternatif de yok. Avrupa ülkeleri henüz onun yerini alabilecek bir lideri desteklemiyor. Bu yüzden Paşinyan'a güvenme ihtimalleri yüksek. Muhalefet Azerbaycan'la barış sürecini kullanarak Paşinyan'a karşı hamleler yapıyor. Ancak bu intikamcı güçler barış anlaşmasının imzalanmasını geciktirmeye çalışsa da başarılı olamayacaklar. Çünkü Azerbaycan bölgede artık yeni ve güçlü bir konuma sahip. Ermenistan'ın Azerbaycan'a karşı üstünlük kurması mümkün değil. Bu yüzden muhalefetin bu alandaki tüm çabaları sonuçsuz kalacak. Sonuç olarak Paşinyan önümüzdeki seçimlerde güçlü bir aday olarak görünüyor. Kilise etkisini azaltma hamleleri ve muhalefetin dağınıklığı onun zafer şansını artırıyor. Siz de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ermenistan'da tarihin en büyük hesaplaşması mı yaşanıyor? Bir yanda Başbakan Nikol Paşinyan, diğer yanda bin yıllık Üç Müezzin Kilisesi'nin ruhani gücü. Son günlerde arka arkaya gelen gözaltılar, darbe girişimi suçlamaları ve dini liderlere yöneltilen sert ithamlar ülkenin ruhani ve siyasi yapısını derinden sarsıyor.